Kur'an-ı Kerim bir insana indi, bir peygambere indi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme indi. Resulullah aleyhisselatü vesselam Cenab-ı Hakk'ın Mustafa'sı, yani seçilmiş bütün insanlık alemi içerisinde ona bunu Cenab-ı Hak nasip etmiş. Fakat bir insanı bu dünyada yücelten şey nedir diye baktığımız zaman Cenab-ı Hakk'a olan imanıdır, ona olan itaatıdır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bir beşerdir. Bir beşer nasıl yaşar ki o yaşamıyla Cenab-ı Hakk'ın bütün yarattığı insan değil, kainatın en önemli değeri haline gelir. Hazreti Ayşe validemizin şu hadisi herhalde bu konuya en güzel ışığı tutuyor, en iyi ifade ediyor. Yeni yetişenler soruyorlar, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıldı, ne yapardı diye Hazreti Ayşe validemize sorduklarında ifade aynen şöyledir. Onun ahlakı Kur'an'dı. Eşi tanımlıyor. Siz Kur'an'a bakın, Kur'an neyi emrediyorsa Resulullah onu yapardı. Kur'an neyi yasaklıyorsa Resulullah ondan uzaklaşır. Yani Kur'an-ı Kerim bir insanda ahlak olsa, hayat olsa, o insanın adeta yaşam programı olsa, o insan nasıl olması gerekiyorsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyleydi. Bir kere Kur'an'ın kaynağı Cenab-ı Hak'tır. Talimatlar Cenab-ı Hakk'ın talimatı. Onun uygulayıcısı kendisine Kur'an indirilen Resulullah Aleyhisselam'dır. Aksi nasıl düşünülebilir? Ama Kur'an öyle bir kaynaktı ki o Kur'an hayata geçtiğinde yine Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizler için, ahirete inanan insanlar için لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, yani güzel örnektir. Kime? İnsanlara. Kur'an'a muhatap olacak olan insanlara. Kur'an'ı yaşarken bu Kur'an nasıl bir insan tarafından yaşam haline getirilir diyen insanlara Kur'an-ı Kerim Resulullah'ı örnek gösteriyor. Onun hayatı modeldir. Kur'an bir insanın hayatında Nasıl etkide bulunur? Emirleri, nehileri, o Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yol, yani hüden özelliği, hidayet özelliği bir insanda nasıl hayat haline gelir? İşte o örnek Resulullah'ın hayatındaki yaşam örneğidir. Kendisine Kur'an inen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, o Kur'an'ı yaşayan ve o yaşamını Cenab-ı Hakk'a arz eden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, insanların değil, ins ve cinnin değil, melekler de dahil, kainatın bir numarasıydı. En üstünüydü, en güzeliydi, en mükemmeliydi. İşte o Kur'an ve o Resulullah'ın bütünleşmesi. Şimdi değerli mümin kardeşlerim, Ramazan ayı ve o ayda inen Kur'an. Ramazan ayında Kadir Gecesi şerefini Kur'an'la Cenab-ı Hakk'ın bütünleştirdiği bir aydan hayırlı gece. Bu kadar değerli olan Kur'an-ı Kerim'in insan hayatıyla bütünleşmesinde elde edilen o yüksek değerin en güzel örneği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim o Kur'an'ı anlayıp, o Kur'an'ı kitaplara iman ilkesiyle bütünleştirip, onun kendisine indirildiği Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la özdeşleştirip, hani ehl-i sünnet anlayışı diyoruz, Kur'an'ı Resulullah'la bütünleştirip de algılayıp hayatına geçirebilmeyi ve inandığı Rabbine razı olacağı şekilde hayat olarak sunabilmeyi cümlemize nasip eylesin.
İlahiyat Fakültesinde kendisini hem hitabetiyle hem de imametiyle dinlediğimiz yüksek değerdeki bu hocamızdan namazda Cenab-ı Hakk'ın lütfu keremi, kolaylıklar ve güzellikler ihsanıyla dinleyeceğiz. Kemiksiz ilahi grubu ki her biri İstanbul'da müezzin, imam olan, öğretmen olan ama Kur'an sevdası, Kur'an'ı güzel okuma, ilahi ise onun usulüne, tertibine göre okuma özellikleri olan bu güzel arkadaşlarımızın da müezzinliğiyle hep beraber dinleyeceğiz. Efendim nedir, nasıl anlatılır? Özü şudur değerli kardeşlerim. İnternete giriyorsunuz, enderunteravihi.com.
Enderunteravihi.net kitap olarak da, okuma örnekleri CD olarak da, bunun tarihçesiyle de her şeyiyle bulabilirsiniz. Hocam internetimiz yok. Her cami imamınıza ve müezzinine kitap olarak verildi. Onlardan yararlanabilirsiniz. Vakit doldu. Ben siz değerli kardeşlerime bu hususu belki sözle arz etmek için yeterince ifade edemedim ama lafa ne hacet. Kendisi burada imametiyle, müezzinliğiyle Rabbim kendisine şu zinetleriyle gelmemizi, zinetlenip süslenip gelmemizi kurban kesen Habil ile Kabil'de de en güzel şekilde sunulmayı esas kılan o Rabbimin bize ihsanı olsun diye dua edeyim. Şu mübarek gecede süsümüz olsun, özünü kaybetmeden okunacak Kur'an-ı Kerim. Yine arzımız olsun yapılacak olan o tervihalardaki muhabbetten hasıl olmuş ilahiler ve getirilecek olan salatü selamlar. Ramazanımız mübarek olsun, gecemiz güzel olsun. Rabbim bu güzellikleri her Ramazan gecesinde bir başka yerde icra edecek olan kardeşlerimize ve cemaatimize lütfunu, ikramını Ramazan ikramı olarak ihsan buyursun. Cümlemizin dertli olanlarının dertlerine deva, hastalarına şifa, borçlularına eda olsun. Lillahi Teala. Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Değerli cemaatimiz, namaza durmadan evvel mümkün mertebe saf düzenini doğru bir şekilde tamamlamaya çalışalım. Eksik, noksan gördüğümüz ön taraflarda bütün boşlukları doldurmaya gayret gösterelim. Rabbimizin rızası cümlemizin üzerine olsun inşallah.